Dandanakan Muharebesi'nden sonra Tuğrul Bey Selçuklu Devleti Sultanı olarak tahta oturmuştu. Bir süre sonra Merv'de toplanan kurultayda alınan kararlar ve tespit edilen fetih planları uyarınca Sultan Tuğrul, Çağrı ve Musa Yabgu kendi bölgelerine giderek fetih hareketlerine giriştiler. Sultan Tuğrul, Nişapur'da devlet teşkilatını kurmakla meşguldü. Çağrı Bey ise Belh şehrini fethetmesinin ardından çok kısa bir süre içinde Cüzcan, Bagdis, Huttalan ve diğer Toharistan beldelerini kolaylıkla fethetti. Musa Yabgu beş bin kişilik ordusuyla Herat şehrini fethederken İbrahim Yınal ise Musa Yabgu adına Sistan bölgesindeki şehirleri fethetmişti. Doğudaki fetihlerinin ardından Çağrı Bey, kuzeyden aldığı haberler üzerine acilen ordusunu toplayıp kuzeye hareket etme kararı aldı. Zira Sultan Mesud bin kırk yılında Selçuklulara karşı sefere çıkmadan önce Harezmşah İsmail'in Selçuklulara destek olmasını engellemek amacıyla Cent Emiri Şah Melik ile anlaşma yapıp Harezm bölgesini ona bıraktığını ve Harezmşah İsmail'i bertaraf edip Harezm bölgesine sahip olmasını teklif etmişti. Gazneli orduları Dandanakan Muharebesi'ne giderken Şah Melik de Harezmşah İsmail üzerine harekete geçmek için hazırlıklar yapmıştı. Nihayet hazırlıklarını tamam edince kırk bin kişilik bir orduyla Harezmşah İsmail üzerine yürüdü. Asif çölünde korkunç bir savaş oldu. Derler ki üç gün süren bu muharebede derya gibi kan aktı. Mağlup olan İsmail Harezmşah canını zor kurtarıp kaçarak Selçuklu Meliki Çağrı Bey'e sığındı. Bunun üzerine Harezm topraklarının ezeli düşmanları olan Şah Melik eline geçtiğini öğrenen Çağrı Bey, Gaznelilerle savaşmayı bırakarak acilen yönünü Harezm'e çevirdi ve Şah Melik üzerine yürüdü. Bu sırada devlet teşkilatlanmasını tamamlayan Sultan Tuğrul, Taberistan seferine çıkmış ve oraları fethetmişti. Harezm'in Şah Melik eline geçtiği haberleri sultana ulaşınca hızlı bir karar alarak ordusunu oraya sevk etti. İki kardeş birleşerek Harezm'e hareket ettiler.
Yıllar önce Şah Melik Selçuk oğullarına ani bir baskın vermiş ve sekiz bin kişiyi kadın çocuk ayırt etmeksizin katletmiş ve esir almıştı. Şimdi güçlerini toplayan Selçuk oğulları için intikam vaktiydi. Sultan Tuğrul ve Çağrı Bey'in orduları Gürgenç şehrini kuşatarak Şah Melik'i köşeye sıkıştırmıştı. Ancak bu sırada Gazneli Sultan Mesud'un oğlu Mevdud Gazne tahtına oturmuş ve kısa zamanda teşkilatını toplamayı başarmıştı. Çağrı Bey'in Harezm'e gitmesini fırsat bilen Gazneli Mevdud ordusunu hazırlayarak Musa Yabgu'nun hakimiyetinde bulunan Herat şehrine saldırdı. Şehir kısa sürede düştü ve Musa Yabgu şehirden kaçarak kurtuldu. Sultan Tuğrul ile Çağrı Bey Harezm'de olduğu için Selçuk ordularının en önemli kısmı da onlarla birlikte Harezm seferindeydi. Bunu fırsat bilen Mevdud, Herat şehrine egemen olduktan sonra ordusuyla Sistan'ı da ele geçirmek için harekete geçti. Bu bölgeleri Büyük Gazne ordusuna karşı savunacak disiplinli bir Selçuk ordusu bulunmuyordu. Gazneli Mevdud ise Selçukluların yokluğundan dolayı kazandığı zaferlerden gururlanarak ilerliyor ve şehirleri tek tek fethediyordu. Bu sırada Harezm'de savunma yapan Şah Melik'in savunması kırılmış, şehir Selçuklular tarafından ele geçirilmiş ve Şah Melik esir alınmıştı. Çağrı Bey onu zindana atarak ölene kadar zindanda kalmasını emretti. Bu sırada güneyden haberler ulaşmıştı. Herat şehri düşmüş, Gazne orduları Sistan'a girmiş, Musa Yabgu ise kaçmak zorunda kalmıştı. Sultan Tuğrul Harezm'de idare kurmak için bir süre kalırken Çağrı Bey en kuvvetli komutanları yanına alarak süratle güneye indi. Çağrı Bey amcası Musa Yabgu'nun eski başkenti olan Herat'ı kurtarmaya giderken Ertaş ise emrindeki hızlı atlılarıyla Sistan'a inerek Gazne ordularını imha etmek için ilerledi. Bu sırada Gazneli Mevdud, Toharistan'daki Selçuk şehirlerini almak için ordusunu Toharistan'a geçirmiş ve burada karşısına çıkan Oğuzlara karşı zafer kazanmıştı. Çağrı Bey kısa sürede Herat'ı geri almış, Ertaş ise Sistan'daki Gazne kuvvetlerini yenilgiye uğratmış ve Sistan'ı tekrar ele geçirmişti. Oğuz Kağan'ın evlatları geri gelince Gazneli Mevdud korkuya kapılarak Gazne'ye ilerlemişti.
İşte Selçukluların Gazne'ye ilerlediği bu sıralarda Çağrı Bey hastalanmış ve yatağa düşmüştü. Orduyu onun yerine idare edecek bir komutana ihtiyaç vardı. Bunun üzerine Çağrı Bey o sıralarda henüz on dört on beş yaşlarında olan oğlu Alparslan'ı orduya komutan tayin ederek Gazne'ye doğru sefere çıkmasını emretti. Bu seferle Alparslan ilk kez tarih sahnesine çıkıyordu. Alparslan küçük yaşına rağmen ordu idare etmek konusunda çok başarılıydı. Nitekim karşısına çıkan bütün Gazneli kuvvetlerini tek tek mağlup ederek Tirmiz'e kadar ilerlemiş, Kubadiyan, Vaş ve Valvalit şehirlerini ele geçirmiş, ardından bütün Toharistan'ı zapt ederek henüz on beş yaşında olmasına rağmen rüştünü dosta düşmana ispat etmişti. Çağrı Bey oğlunun bu müthiş başarıları karşısında gurur duymuş ve Alparslan'ın fethettiği bütün şehirlerin yönetimini Alparslan'a vermişti. Ebu Ali Şadan'ı da ona vezir yaptı. Bu sayede Selçuklular Gaznelileri tekrar mağlup etmiş, Harezm bölgesini ve Kuzey İran'ı ele geçirmiş ve Karahanlı Devleti'nin sınırlarına dayanmıştı. Selçukoğullarının çok kısa zamanda çok büyük topraklar fethetmesi çevresindeki dost ve düşman tüm devletlere korku salmıştı. Artık bu savaş Gazne ve Selçuklu savaşı olmaktan çıkmıştı. Kendi devletlerini de Selçuklu tehdidi altında gören çevredeki devletler kendi aralarında gizlice mektuplaşarak bir ittifak kurmayı başarmış, ordularını birleştirerek Selçukluları ortadan kaldırma kararı almışlardı. Alınan bu kararda Karahanlı hükümdarı Arslan Han ve Gazneli hükümdarı Mevdud ordularını birleştirip Horasan'daki Selçuklular üzerine yürüyecek, Şii Büveyhoğulları hükümdarı Ebu Kaliçar da bütün ordusuyla Selçuklular üzerine yürüyecekti. Böylece Selçuklular doğudan ve batıdan büyük bir tehdit altına alınmış oldu. Durumdan haberdar olan Çağrı Bey bütün melik ve komutanlara ve Sultan Tuğrul'a haber göndererek düşman ittifakına karşı hazırlanılmasını bildirdi. Tuğrul Bey batı kanadındaki tehlikeye karşı hazırlık yaparken Çağrı Bey ve oğlu Alparslan da Karahanlılar ve Gaznelilere karşı hazırlıklara başladı.